Yeni Brawl Stars videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Ragnarok sezonuna 2 gün kaldı. Ve bununla da arkadaşlar sizlere kostümleri göstereceğim. <clears throat> Hemen göstereyim. İlk önce Brawl Pass bu arkadaşlar. İşte pindir böyle vesaire. Gördüğünüz gibi böyle de bir bas kostümü var. İlk kostümümüze geçelim arkadaşlar. İlk kostümümüz Fener Bas. Bunu beğeniyorum ben. Zaten üçü de aynı kostüm arkadaşlar. Bunun hemen efektlerini göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel böyle bir efekti var. Ultisinin de görünümü arkadaşlar. Böyle kılıç. Ben bayağı sevdim bu arada. Güzel bir kostüme benziyor. Bunu sevdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir kostüm. Gördüğünüz gibi efektleri de çok iyi. Dediğim gibi Ragnarok sezonunda bunu arkadaşlar Brawl Pass veya Plus'tan alacaksınız. Bilmiyorum ayrıntılı. Ancak ondan alacaksınız söyleyeyim. Hemen diğer kostüme geçelim. Diğer kostümümüz arkadaşlar Odin Cordelius. Bu da 149 taşlı kostüm. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplaması var. Kostüm çok güzel arkadaşlar. Göreceksiniz. Bakın dış görünüşü böyle. Vuruşları da çok güzel. Gördüğünüz gibi. Ultisi de karga yolluyor. Bence baya güzel bir kostüm bu da. Yani bayağı iyi arkadaşlar. Bunu şurada durduğumuz zaman ulti anında dolacak. Bak tekte. Oba iki vuruşa doldu. Yani iki duruş. 2 saniye falan. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir kostümdü. Diğer Ragnarok kostümüne geçelim.
Diğer kostüm arkadaşlar Scotty Jessie. Bu gizemli kostüm. Özel kaplama, özel rozet, özel animasyonlar, özel efektler ve özel savaşçı modeli var arkadaşlar. Hemen deneme mağarasında efektlerini göstereyim. Dış görünüş olarak böyle bir şey. Gördüğünüz gibi vuruşları da güzel böyle. Taretinin modeli de böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Taretinin modeli de var. Şöyle büyük haline atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel bir Jessie kostümü. Baya güzel. Diğer Ragnarok kostümüne geçelim. Sonuncu arkadaşlar Thor Bibi. Bu arada özel pinlerini falan görebilirsiniz buradan. Gösterdiğim kostümlerin. Bu Bibi'nin, bu Cordelius'un, bu Jessie'nin, bu da şeyin, Buzz'ın. Bunlar da işte rozetleri. Bu Bibi'nin spreyi, bu da Jessie'nin spreyi. Gördüğünüz gibi efsanevi bir kostüm. Bibi kostümü. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel ses, özel kaplama, özel alaşağı, özel rozet var arkadaşlar bu kostümde. Hemen sesini dinleteyim.
Where is my homie?
Gördüğünüz gibi sesini de duydunuz. Vuruşları böyle. Aklama animasyonu da güzel. Gördüğünüz gibi ultimiz de böyle. Bence güzel bir kostüm arkadaşlar. Ben beğeniyorum yani. Şurası bu oy. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da çok güzel bir kostüm. Thor bir kostümü. Yani 2 gün sonra başlayacak arkadaşlar. Ragnarok sezonu. O yüzden gösteriyorum. Neyse, diğer detaya geçelim. Yani güncelleme hakkında. Gördüğünüz gibi görevler kısmında arkadaşlar şu var ya, bakın. Bekleyin bir dakika. Bakın şu var ya, şu.
Şu Ragnarok yazan. Bu arkadaşlar, görüntüsü böyle olacak. Şimdi hemen görüntüsünü ve şey göstereyim. Arka planı ve şey göstereyim. Müzik efektini. Şimdi arkadaşlar müziğin sesini birazcık dinleteceğim sizlere. Arka planda böyle bir şey olacak arkadaşlar. Bakın böyle. Gördüğünüz gibi bu yazıları yok sayın. Böyle olacak lobi. Şimdi arkadaşlar bir tane daha kostüm kaldı. Onu göstermedim. Onu da gösterelim hemen sizlere. Hemen açılsın oyunumuz. Loki Chester arkadaşlar. Nasıl unutabilirim ben bu kostümü diyordum. Chester. Gördüğünüz gibi kostüm böyle. Deneme alanda deniyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey atıyor. Taş mı ne atıyor işte bir şeyler. Bunun işte 5 farklı ultisi var. Birincisi böyle. İkincisi böyle. Üçüncüsü böyle. Dördüncüsü böyle. Şimdi beşincisini göstereceğim. Beşincisi de böyle bir şey arkadaşlar. Video bu kadardı. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.